Lidio Pazar Sohbeti'ni sunar.
Efendim hepinize iyi pazarlar, güzel bir pazar günü diliyorum. Çaylarınız kahveleriniz hazırsa Lidio'nun sunduğu pazar sohbeti şimdi başlıyor. Sevgili Bertan Seven'in katkılarıyla sizlere ulaşan pazar sohbetinde yine geçen haftanın haberlerine şöyle birlikte bir göz atacağız. Şahi Şükela efsane Acolyte tişörtümü de giydim. Çünkü onunla da ilgili bir haberimiz var. Ve tam tekmil pazar sohbetine hazırız. Bakalım bu haftanın gelişmeleri ne olmuş? John Wick'i sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Herkes bir köşesinden tutmuştur film serisinin ve hoşuna gitmiştir. John Wick dünyasından Ballerina filminin resmi fragmanı yayınlandı. Fragmanı izlemediyseniz izleyebilirsiniz YouTube'da bulup. Ee, ben fragmanı beğendim, gayet güzel olmuş ama bende şöyle bir defa oldu. Ben bu filmi dizi zannediyordum. Başka bir dizi, spin-off dizi projesi varmış. Yani onunla karıştırmışım. Geçtiğimiz haftalarda Ballerina dizisi falan filan diye saçmalamıştım. Onu da buradan düzeltmiş olayım. Başrollerde Ana de Armas, Lance Reddick, Norman Reedus, Ian McShane ve Keanu Reeves'i de görüyoruz. Zaten fragmanda da gördük. The Last of Us'ın ikinci sezonu da e, sezonuyla ilgili de bir e, teaser yayınlandı. E, tabii oyunu oynayanlar bilir, görünce mutlaka duygulanmışlardır. Eğer oyundaki bir takım gelişmeleri ki bazı şeyleri çıkarıp bazı şeyleri eklediklerine dair e, haberler geliyor ki buna hayranların tepki gösterme ihtimalinin de olduğunu söylüyorlar. E, ancak genel olarak ikinci oyun çok duygusal, çok etkileyici sahnelere sahipti. Ki e, dizinin ikinci sezonu gelmeden ben bir tur daha bitirmeyi düşünüyorum. Bir kez daha oynamayı. Ee, çok zaten iki kere bitirmiştim bu arada. Ee, çok etkileyici bir sezon bizi bekliyor olabilir. Prime Video'da bir Robocop T V dizisi hazırlıyormuş. Peter Ocko e, showrunner olarak görev yapacakmış. James Wan da yapımcılığını üstlenecekmiş ama yani bu Robocop olayında ince e, böyle bir takım dengeler var. Umarım onu tuttururlar. Çünkü orijinal Robocop serisinden sonra birkaç şey oldu. Hatta bundan işte altı yedi sene önce de bir Robocop çekilmişti galiba. Ee, ya da yedi sekiz sene mi oluyor? Yani çok kötüydü. Yani hiç alakası yoktu Robocop'la.
E, yani alakası vardı tabii ama yani bizim hayal ettiğimiz gibi değildi. Orijinalin bir takım böyle e, değerlerini bu filme taşırlar, bu diziye taşırlarsa iş yapar diye düşünüyorum. Çünkü Robocop'ta ciddi bir hayran serisi olan bir e, kahraman. John Ortiz de Nobody iki filmini için e, kastedilmiş. E, Nobody iki filmini de hatırlatmak için aslında e, bu haberi ekledim. Çünkü e, ilk film çok iyiydi. Yani John Wick kadar olmasa da hani böyle dayak atmalı, dayak yemeli filmlerin başında geliyor. Son yıllarda çıkan iyi filmlerin başında. Çok keyifliydi. İkinci filmi de merakla bekliyoruz. Russo kardeşlerin, burası önemli, başrollerini Millie Bobby Brown, Chris Pratt, e, Ke Huy Quan, Stanley Tucci, Jason Alexander, Giancarlo Esposito, efendime söyleyeyim oku oku bitmiyor, e, Brian Cox, e, Anthony Mackie ve Billy, Tol, Billy Bob Thornton'un paylaştığı Electric State, Elektrik Devleti e, bilim kurgu filmi vardı biliyorsunuz. P G on üç olarak değerlendirilmiş. Çünkü içinde çok ciddi şiddet, aksiyon ve küfür vesaire olacakmış. Sert bir film olacak. Filmle ilgili doğru dürüst çok bir şey bilmiyoruz ama e, konsept çalışmaların sadece bir kısmını bile aktarabilirlerse, ki şu anda görüyorsunuz, gerçekten inanılmaz bir film olabilir. Çok değişik bir film olabilir. E, böyle beklediğimiz ki Russo kardeşlere ben güveniyorum. Ha hu ediliyor onlara da, yani yine de iyiler bence. E, ilginç bir film, bir bilim kurgu filmi bizi bekliyor olabilir. Deadpool ve Wolverine'i eğer sinemada kaçırdıysanız Ekim ayında dijital ve fiziksel olarak yayınlanıyor olacak. E, dijitale bir Ekim'de geliyor. E, dört K Blu-ray'i de yirmi iki Ekim'de piyasaya çıkmış olacak. Tabii dijitale bir Ekim'de geliyor derken bizde öyle olmuyor. Hemen diğer haberi de ekleyeyim. Hafta içi e, Twitter'da paylaşmıştım zaten ama hani takip etmeyenler için ki takip edin. Alien Romulus da on beş Ekim'de dünyada dijital platformlarda yayınlanıyor olacak. Onu da kaçıranlar için hani e, ya da o platformlarda bekleyenler için bir haber vermiş olabilirim. Ama Türkiye'de her iki film için de ve diğer bütün sinema filmleri için yasa daha farklı olduğu için dünyanın geri kalan kısmından e, bizde ancak e, Alien Romulus Ocak, en erken Ocak on beşten sonra yayınlanabiliyor olacak. E, Aynı durum tabii ki şey için de geçerli. Deadpool Wolverine için de, o da en geç, yani en erken bir Ocak'tan sonra yayınlanabilecek.
Arada bir beş ay koymanız gerekiyor Türkiye'deki vizyon tarihiyle dijital platform yayını arasında. Yani vizyon tarihi diyoruz ama vizyondan çıkış tarihi de olabilir ki bu altı aylara da uzayabilir. Yani neyse, diyecek bir şey yok. Zaten hani bir şekilde yolunu bulup izleyen izliyor. Buradaki yasalar da böyle. Buradaki yasalar yani yurt dışında tabii çok kısa bir süre, yani bir, bir buçuk aylık, kırk günlük bir süre sonrasında dijitale geçiş yapılabiliyor ama e, hani orada sürelerin daha uzun olması gerek, burada daha kısa olması gerek aslında ama bizde tam tersi. Çünkü şöyle bir durum var, yani Twitter'da da hani birkaç yorum geldi, onu da orada böyle tartışma oldu. Hani e, Türkiye'de abi sinemaya gidiyorsun iki kişi, şimdi yine bunun pazar ekonomisi falan deyince fırça yiyoruz bir de yorumlarda, ya biz zaten bunları yaşıyoruz, bunları unutmak için bu programı izliyoruz falan diye. Doğru ama yani ne yapayım, söz laf dönüp dolaşıp oraya da geliyor yani. İki kişi sinemaya gidiyorsun, bin kağıdı toka ediyorsun trak diye böyle. Hani yemesini içmesini saymadım ya. Aç gidiyorsun diye düşünelim. Giriyorsun abi, şey yok. Yani perde ışıklandırması zayıf. Son derece ortalama altı bir hizmet. Yani ortalama altı bir salon. Birçoğu. Yani tabii ki iyi salonlar var. Ona göre de fiyat oynuyor tabii. İşte ne bileyim, hani böyle bir deneyim yaşıyorsun. Mesela Alien Romulus'ta <clears throat> çok şikayet edenler olmuştu. Yani biz filmin ikinci yarısını izleyemedik çünkü yani daha loş ve karanlık geçiyor. Orada karakterleri göremedik, alienları göremedik, simsiyah her şey falan diyorlar. Yani böyle bir deneyim yaşıyorsun. Bir ton para veriyorsun, bir de sana film beş ay sonra geliyor. Yani orada bir, yani anladınız siz. Neyse uzatmayayım abi, kızıyorlar ondan sonra. Ryan Coogler da yakında gösterime girecek vampir filminin filminin fragmanı yayınlandı. Cümle dağıldı, siz toplayın. Sinners, Günahkarlar, e, sorunlu hayatlarını <clears throat> geride bırakmaya çalışan ikiz kardeşler Michael B. Jordan oynuyor. E, yeniden başlamak için memleketlerine dönen dönen bu kişiler daha büyük bir kötülüğün onları e, karşılamasını e, karşılıyor. Daha büyük bir kötülük karşılıyor. Cümle darmadağın oldu. Sonuçta bir vampir filmi, Ryan Coogler oynuyor ve Michael B. Jordan da başrolde. Fragmanı merak edenler izleyebilir. Ee, bakalım göreceğiz. Vampir filmlerini her zaman severiz. Anthony Mackie'den bir kez daha bahsedelim. Electric State'te de oynuyordu. Morena Baccarin'le başrollerini paylaştığı kıyamet sonrası, yani post apokaliptik bir film olan Elevation'ın ilk fragmanı yayınlandı.
Elevation sekiz Kasım'da sinemalarda olacak. Fragmana baktığımızda biraz böyle A Quiet Place'in e, Sessiz Bir Yer serisinin sessiz olmayan versiyonu gibi algıladım ben izleyince. Göreceğiz bakalım ama o kadar ses getireceğini sanmıyorum doğrusunu isterseniz. Oyun haberleri de araya serpiştiriyoruz. Bu arada oyunlarda oynuyoruz tabii ki gamer olarak, bir gamer olarak. Ee, özellikle bu Outlast'ta laf yedik ya, ya hayatında üç oyun oynamışsındır belki oynamamışsındır bile falan diye. Yani buradan da o videoya ilgisini çekip izlemeyenler için söyleyelim. seksen iki yılından başladı e, bilgisayar video oyun maceram Atari ile. Pac-Man'di ilk oynadığım oyun. O günden bugüne oyun, bilgisayarda yani bir video oyunu oynamadığım gün toplasan on on beş falandır herhalde yani. Neyse, Rocksteady biliyorsunuz Batman oyunlarının yapımcısı yeni bir Batman oyunu üzerinde çalışıyormuş. Umarım bu Arkham serisi kadar falan iyi olur çünkü onlar güzeldi bayağı. Ee, öte yandan Star Trek Strange New Worlds'un dördüncü sezonu ile ilgili Paul Wesley Hollywood Reporter'a yaptığı açıklamada Şubat ayında, iki bin yirmi beş ayının Şubat ayında e, dördüncü sezonu için e, daha fazla bölüm çekmek üzere Toronto'ya döneceğini söylemiş. Kirk rolünü oynuyordu, hatırlayacaksınız. İyiydi de çok yani. E, e, ikinci sezonda bir iki bölüm vardı böyle çok iyi. E, Wesley ayrıca üçüncü sezonda da yine iki bin yirmi beşte e, yayına girecek olan üçüncü sezonda da Kirk olarak gözükecekmiş. Bir Ryan Coogler haberi daha. E, Sinners'tan sonra Ryan Coogler'ın yönetmen olarak geri döneceği Avengers Secret Wars filminden sonra vizyona girecek olan Black Panther üç için yeşil ışık yanmış. Bu film için de çalışmalar başlamış. Öte yandan Marvel dünyasından devam edecek olursak ne güzel böyle T R T ikinin ciddiyetinde güzel bir haber bülteni sunuyormuş gibi hissediyorum kendimi. Spider-Man dört ve Avengers Doomsday filmlerinin çekimlerine ise iki bin yirmi beşin başlarında başlanması planlanıyormuş sevgili arkadaşlar.
Lidio, işletmelere ve bireysel tüketicilere finansal çözümler geliştiren Türkiye'nin en büyük ve en kapsayıcı fintech şirketidir. elli dört milyon kayıtlı karta, üç milyon kullanıcısıyla Türkiye'nin en büyük kayıtlı kart havuzuna ve aylık on altı milyondan fazla başarılı işlem adedine sahip Lidio, gelişmiş ürünleri ve güvenli altyapısıyla iş yerlerine ve bireysel kullanıcılarına özgür ve pürüzsüz ödeme deneyimi sağlıyor. Online ödeme geçidi, Lidio Pass tek tıkla ödeme, sahtecilik önleme, pazar yeri çözümleri gibi yapay zeka destekli birçok servisi her ölçekten işletme ve bireysel tüketicilerin kullanımına sunuyor.
Lidio'nun ayrıcalıklı dünyasından faydalanmak için siz de Lidio'ya üye olun, özgür ödemeler dünyasının tadını çıkarın.
Ve geliyoruz Star Wars haberlerine. Tespihimiz hazır, her şeyimiz hazır. Geçen haftaya yetişmeyen, ucu ucuna yetişmeyen bir haberle başlayalım öncelikle. Daisy Ridley'in başrolde oynayacağı bir New Jedi Order, Yeni Jedi Düzeni filmi olacaktı, hatırlayacaksınız. <laughs> Star Wars filmi daha fazla çalışmaya ihtiyaç duyduğu için, yani üzerinde daha fazla çalışılması gerektiği düşünüldüğü için beklemeye alınmış. <laughs> Filmin çekimlerine iki bin yirmi beş yılına kadar başlanması beklenmiyormuş. Ee, bu aralar başlanması gerekiyordu çünkü. Hatta daha bile geç kaldı yani daha önce. Ne oldu abi? John Boyega'yı mı ikna edemediniz mavi ışın kılıcıyla gelip kankası e, Rey'in yancısı olarak? Nedir abi, hayırdır? Ya, ya bak yine Star Wars bölümüne geldik. Yine krizlerdeyiz abi. Ya her şey o kadar kötü gidiyor ki böyle bir şey olamaz abi. Filmi hold'a almışlar yani, bekleme. <laughs> Üzerinde çalışacaklarmış. Komple senaristi senaryoyu değiştirir bizimki. Kathleen abla. Yani baştan bir şey yazar. Filmde iki bin yirmi yediye akar. İnanılmaz ya, inanılmaz. Yani böyle şeyle yani kızı sahneye falan çıkardılar Celebration'da. Filmler öyle duyuruldu işte bu. Mandalorian Grogu, Rey'in New Jedi Order filmi bilmem ne böyle öyle öyle böyle diye duyuruldu. Şimdi diyorlar ki işte hold'a aldık abi. Yani üzerinde çünkü çalışmamız lazım. Patladı. İnanılmaz ya. Acolyte tişörtünü de boşuna giymedim demiştim. Ee, Disney'in tabii çok fazla e, nefret objesi haline dönüşen dizisi Acolyte'ın bütçesinin yüz seksen milyon dolar olduğunu ve bu paranın nereye gittiğini, dört tane küçücük sette çekilen e, dizinin, dizide hani büyük uzay savaşları ya da büyük görsel efektler olmayan bir dizide bu kadar para neye harcanmış olabilir diye söyleniyorduk ki bu bizim işimiz değil tabii, işimiz muhasebe değil ama yani bir yanda da işte hani şeyi görüyoruz ya, bu seksen milyon dolara Alien Romulus çekildi. üç yüz kırk üç yüz elli milyon dolar civarında gişe yaptı. Onu da buraya sıkıştırmış olalım. Çok güzel bir gişesi oldu. Ee, adamlar yani onu yaptı. Birçoğu da pratik efekt falan. Bunlar yüz sekseni nereye harcadı diyorduk ki ne çıktı abi? Gerçek bütçe ortaya çıktı. <laughs> Tahminleri alalım.
yüz seksen değil yüz falandır diyenleriniz oluyorsa yanılıyor yalnız. Onu söyleyeyim. Hani yanlış söylemişler. yüz seksen değilmiş aslında. Olsa olsa maksimum yüz harcamışlardır falan diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü gerçek bütçenin iki yüz otuz milyon, milyon, <laughs> iki yüz otuz milyon dolar, yani e, neredeyse çeyrek milyar dolar olduğu ortaya çıkmış. Aa, ya işte dakikası altı yüz yetmiş bin dolara falan geliyordu. Bununla birlikte herhalde bir milyon dolara bağlanmıştır dizinin dakika maliyeti. Ee, biz ne izledik abi? Ne yani para yani nedir? <laughs> Ya ya gerçekten hani sözün bittiği yer falan diye böyle şey yapıyoruz ya, yani gerçekten sözün bittiği yer ya. Yani bunun üstüne ne diyeceğim yani? Hani tespih salla bilmem ne, onlar işte metaforik şeyler yani, geç. Diyecek bir şey yok abi. iki yüz otuz milyon dolar harcıyorsun, ortaya çıkardığın diziye bak. Gördüğün tek şey taşın arasından Plagueis. Çüş. Ayıp. Mandalorian ve Grogu'nun dizisi, e, Grogu'nun da dizinin son bölümü olacağı, yani diziyi bir filmle bağlayacağını söylüyorduk zaten hani hikayenin. Ee, ve gelecekte herhangi bir film ya da onun üzerine ekstra bir sezon planlamadığına dair haberler gelmiş. Ancak şöyle bir durum var. Din Djarin'in kendi e, dizisinin sona ermesinin ardından gelecekteki Star Wars projelerinde yer alabileceği söyleniyor. Pedro Pascal'ı bulursanız yer alır abi. Nasıl olsa tak kaskı Ahmet Mehmet de oynar, sıkıntı yok. Din Djarin'i görürüz yani. Ama Pedro Pascal anca seslendirmeye gelir. Ona da gelmez, evden konuşur yani. Ya Taika <laughs> bak bata bata gidiyoruz. Titanic gibi gidiyor aşağı. Taika Waititi'nin de Star Wars filminin süresiz olarak bekletildiği bilgisi gelmiş. Yani onu da hani süresiz bir beklemeye almışlar. Ama biz zaten bunu iki sene önce, bir buçuk sene önce hep sürekli söyledik. Altı ay önce de söyledik. Öyle bir film hani gündemde yok ama bir şekilde gündemde tutuluyor. E, iki bin yirmi iki, biz iki bin yirmi dördü bitirdik, yirmi beşe giriyoruz ya. iki bin yirmi ikide kendinin yazıp yöneteceği Star Wars filminin henüz hazır olmadığına dair açıklaması vardı zaten Taika Waititi'nin. Yani nerelerden nerelere. Yani geç abi. Rian Johnson'ın üçlemesi vardı bilmem ne. Geçen haftalarda da ne dedik? Aslında yıllardır söylüyoruz bunu. Cal Kestis'in de bir Disney Plus Star Wars projesinde canlı aksiyon çıkışını yapacağı bildirilmiş. Yeni oyuncağı Disney'in ya da Lucasfilm'in bu olabilir.
Cal Kestis biliyorsunuz Jedi Survivor oyunlarının kahramanı. Cal Kestis'i zaten burada hani birçok kez, birçok pazar sohbeti bölümünde söylemiştik. Hani onu da canlı olarak göreceğiz falan filan diye. Şimdi Star Wars Outlaws'la kapatalım. Yine övme tabii saati. D L C paketleri çıkacak. Creative Director Julian Gerighty'ye göre oldukça etli kaslı butlu D L C paketleri çıkacakmış. Kasım ayında güncellemeler yayınlanacak ve P C'ye çıkacak Star Wars Outlaws. P C tarafında aynı gün hem P C'ye çıkacak hem de yeni eklentiler ve yeni bir update çıkacak. Bu oynanıştaki işte mekanikleri beğenmeyen ağlar vardı ya, işte onları biraz daha memnun etmek için e, oynanışta bazı düzeltmeler yapacak. Bu arada oynanışta şey kusursuz demedik hiçbir zaman. Eksikleri var. İşte o eksikleri yavaş yavaş düzeltiyorlar. Düzeltiyor olacaklar. Ee, ancak bu Creative Director Julian Gerighty e, önümüzdeki ay bu güncellemeler ve D L C yayınlandıktan sonra projeden ayrılacakmış. Massive'deki başka bir ekip oyunu yeni içeriklerle, içeriklerle e, desteklemeye devam edecekmiş. Dediğim gibi yirmi bir Kasım'da P C'ye geliyor. Oynanış update'leriyle işte Lando D L C'si gelecek galiba. Lando ile kumar mumar muhabbetlerine iyice sabak öğrenmemiz lazım. Öğrendik aslında da oyunda şey, siz söyleyin, yani hile hurdayla anca oynayabiliyoruz. Onları falan. Bu arada oyunu bitirdim ben. elli, elli bir, elli elli bir saat arası kadar haritanın her yerini temizleyip tadını çıkara çıkara her yeri gerip gece gündüz fark etmeden, çünkü oyunda dinamik bir e, gün, gün dönümü var. Her yerleri gezdim, gece gezdim, gündüz gezdim. Tatooine'de dikkat ettim ki bu pod race yarışlarının yapıldığı işte oraları falan da yapmışlar ya. Orada hani çıkıp Anakin'in atladığı rampalara falan denk geldim. Yani inanılmaz Tatooine haritası, zaten Tatooine favori gezegenim. Her tarafları gezdim işte, bütün gezegenleri, bütün görevleri temizledim. elli birinci saatte de final görevine gittim. Çünkü final görevine gittiğiniz zaman geri dönüp questlere tekrar dönemiyorsunuz artık, oradan başka bir yol açılıyor. Final görevini de tamamladım. Başarılı da buldum. İyi bir hikaye, güzel her şeyle güzel bir hikaye yaratılmış. Özenli şekilde planlanmış. Finalde güzel bir şekilde yaptık. Gayet tatmin etti finalde. Sonu falan çok iyiydi. Birkaç böyle after credits'le falan da desteklemişler. Her şey çok güzeldi. Oyunu tamamladık ve oyun açık dünya olarak oynanmaya devam ediyor. Daha da Yani bitirmeme rağmen oynamaya devam ediyorum. Çünkü eksik işte bir iki böyle quest, yan quest, işte intel görevleri falan filan vardı. Yani takılıyorum gezegenlerde. Vallahi bütün emeği geçenlerin buradan bir kez daha söylemiş olayım. Eline emeğine sağlık. Nefis bir Star Wars. Çok eğlenceli, keyifli bir Star Wars oyunu olmuş. Uzun zamandır rastlamadığımız türden ki ilk hafta satışlarında ilk beşe girmiş olsa da genel olarak Jedi Survivor satışlarının yarısını da yakalayamamış. Onunla, ona dair bir bilgi geldi. Bir yandan üzücü çünkü Jedi Survivor'ın çok çok üstünde bir içeriğe sahip Star Wars evrenini hissettirme açısından çok daha dolu dolu bir oyun aslında. Bakalım, herhalde fiyatı düştükçe daha çok satılacaktır. Noel'de işte çeşitli indirimlerle falan daha çok bir, bir zıplama yapabileceği düşünülüyormuş oyunun. Onu da söylemiş olduk. Benden bu haftalık bu kadar. Zaten haddinden fazla konuştum. Bır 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 bır. Star Wars haberleri yine bizi <laughs> olduk. Bunların hepsini set olarak tamamladık. Ekonomiye de salladık sinema fiyatları falan. Hepsini tamamladıysak artık önümüzdeki hafta bir aksilik olmazsa yine Lidio'nun sunduğu pazar sohbetinde birlikte olacağız. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Lidio Pazar Sohbeti'ni sundu.